Filistin'in bağımsız devlet olma hayali başka bahara kaldı. Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Birleşmiş Milletler toplantılarının yapıldığı New York'a umutlu gitmişti. Abbas, Birleşmiş Milletler'e bağımsız devlet olma başvurusu yapacak ve diğer ülkeler de bunu sözle kabul edecekti. Ancak olmadı. Çünkü Filistin'in bağımsızlığını Amerika-İsrail ikilisi uygun bulmadı.
Will we stand with the Syrian people or with their oppressors?
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşan Amerikan Başkanı Barack Obama, o bölgede yaşayanlar sonuçta İsrail ve Filistinlilerdir. Aralarında fikir ayrılıklarına ve bölünmelere neden olan sorunlarda anlaşmaya varmalılar. Filistin kendilerine ait bağımsız bir devleti hak ediyor. Ancak bunu İsrail'le yapılacak görüşmelerle sağlamalılar. İsrail'le dostluğumuz derin ve kalıcıdır dedi.
Proximity talks to lead to direct talks.
Amerikan Başkanı bu konuşmasının ardından derin ve kalıcı dostumuz dediği İsrail'in Başbakanı Benjamin Netanyahu ile bir araya geldi.
President said we discussed a great deal about
Obama'ya genel kuruldaki konuşması nedeniyle teşekkür eden Netanyahu, Filistinlilerin bağımsız devlet girişimini başarılı olmayacak kestirme bir yol olarak tanımladı.
committed to that peace. I'm committed to that. Thank you. Thank you.
Thank you.